Fikri Gökçe, Tokat'ta kaybolan 64 yaşındaki eşini aramak için çıkmıştı Müge Anlı'ya. Arife Gökçe'nin yani kayıp karısının öldürüldüğünü düşünüyordu. Şüphelendiği isimler de vardı. Suçlamaların odağındaki isimler bugünkü programda kendini savundu. Sesler yükseldi ve bir de itiraf geldi.
Birini kaçırıp öldürmek bana yakışmaz.
Arife Hanım'a kim attırdı sana bu mesajları?
Bu attırdı.
Sana bunları söyledin mi?
Söyledin tabi. Hamide Eroğlu'nun evini gösterdi. Şöyle şöyle edeceğim demedin mi bizde?
Neden iftira atıyorsun?
Söyle şu doğruları ya.
Esnesine vurdular. Bayılttılar, kaçırdılar.
Önce itiraf etti, sonra inkar.
Demin de başka bir şey söyledin. Evin yerini göster gel gidelim dedi.
Hayır.
Ben çocuklarımı aldım buraya kaçtım. Hanımıma taciz ettim.
O zaman bir cahilliğim olmuştu.
Söyle, annemi nerede tutuyorsun?
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
64 yaşındaki Arife Gökçe, Tokat'ta kaybolmuş Müge Anlı sır kaybın peşine düşmüştü. Yakınları ve şüpheliler canlı yayında karşı karşıya geldi.
Geldin buraya, dedin ki biz bu cinayeti Kadir ve Mustafa ile beraber işledik dedin. Kadir dedi ki, Kadir beni aradı sabah, gel gidelim Arife'nin evine dedi. Daha evvel de Mustafa'nın evine gitmiş. Onlar ikisi beraber geldiler, ben de evi gösterdim. Sonra Kadir kafasına vurdu. Mustafa'nın da arabasına bindirip aldılar götürdüler dedi. Değil mi Sinan?
Hayır.
Herkes sana burada gene saygılı sevgili davranıyor. Arife teyzenin yerini söyle de gidelim ulaşalım diye. Sen de ona göre davran yani. Sen de haddini bilerek davran. Senin için kimse burada yalan söyleyecek hali yok. Sen kimsin de senin için yalan söyleyeceğiz? Demedin mi kardeşim bana?
Demedim Müge Hanım.
Nasıl demedin ya?
Demedim.
Bak bilmiyorum bilmiyorum deme, artık sinirlerim bozuluyor.
Ben de isterim bulunmasını. Ben de isterim.
İstiyorsan yerini söyle o zaman.
Öldürdünüz mü?
Hayır, ben bir şey yapmadım Tuvan. Yemin edeyim yapmadım.
Tamam, sen yapmadın, kim yaptı?
Bilmiyorum.
Sinan Sardoğan verdiği çelişkili ifadelerle gitgide dikkatleri üstüne çekti. Telefon ihbarları da iddiaları doğrular cinstendi.
Arife'yi kaçırmalar, kaçırmayırsa diye seni kaçıracaklar. Ben evimi değiştirdim. Ben Sinan'dan, Kadir'den çok şikayetçiyim.
Ben aynı köyün sakiniyim. Bu adam 15 yıldır milletin karısına, kızına tacizde bulunuyor.
Hı hı.
Ben üçünden de şikayetçiyim bunların. Bunların yüzünden terk ettim buraları, köylerimi, köşklerimi. Bir de konuşuyorlar orada ya. Kendi kendimi yiyorum burada ya. Böyle bir terbiyesizlik olur mu ya? Kadın 12 gündür kayıplarda ya. Nerede bu kadın? Biz kaçtık, kurtulduk. Bu ne kadın nerede?
Programa yağan ihbarlarla hem izleyiciler hem de Müge Anlı büyük şaşkınlık yaşadılar.
Nesin sen be?
Bir değil, iki değil, üç değil, beş değil. Ulan sen ne Allah'ın belasısın be? Ulan senin hakkın nedir ben biliyorum ama burada diyemiyorum.
Onun hakkı Sayın Savcımızın bu telefonları ve iddiaları dikkate alıp onun hakkında acilen bir soruşturma başlatıp bu adamı böyle bu artık yaptığı abuk subukluklardan dolayı bir ceza alması için iddianame hazırlamak.
Hı. Evet. Evet. Özel bir soruşturma açması lazım. Evet.
Onun hakkı o.